Sınavın ilk sorusunda bir tablo verilmiş. Bu tabloda fiziksel nicelikler var. Bu niceliklerin hangileri temel, hangileri türetilmiş bunu belirtip bir de uluslararası birim sisteminde yani S I birim sisteminde bu niceliklerin birimi nedir onu yazacağız. Kütle temel bir büyüklüktü. Hatta hatırlarsanız kısa muzla kodluyorduk. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman temel büyüklüktü. Bunlardan bakın sıcaklık da dolayısıyla saydığım temel büyüklük arasında, akım şiddeti de öyle. Bu zaten yedi tane temel büyüklüğü biliyorsak geri kalanların hepsi ne oluyordu? Türetilmiş oluyordu. Dolayısıyla kuvvet ve enerji türetilmiş büyüklük oldu. Birimlerine gelirsek kütlenin birimi kilogramdı. Kısaca K G ile gösteriyorduk. Kuvvetin birimi Newton'dı. Kısaca N ile gösteriyorduk. Sıcaklığın birimi Kelvin'di. Kısaca K ile gösteriyorduk. Enerji birimi Joule'dü. Onu da kısaca J ile gösteriyorduk. Ve akım şiddeti amperdi. Onu da kısaca A ile gösteriyorduk. Sınavın ikinci sorusunda yine bir tablo verilmiş. Bu tabloda fiziksel nicelikler verilmiş. Bu fiziksel niceliklerden hangileri skaler, hangileri vektörel bunu belirleyip bir de niceliklerin birimini yine S I birim sistemindeki haliyle yazacağız. Kısa bir hatırlatma, skaler büyüklükler tanımlanabilmek için bir büyüklük ve birime ihtiyaç duyarken vektörel büyüklükler bir büyüklük ve birimin yanında bir de yöne ihtiyaç duyuyordu. Yönleri olmadan tam olarak tanımlanamıyorlardı. Yine başka bir hatırlatma, temel olan bütün büyüklükler skalerdi. Asla temel olup vektörel olan bir büyüklük yoktu. Ama türetilmiş büyüklüklerin bir kısmı vektörel, bir kısmı da skaler olabiliyordu. Şimdi buradan temel olan var mı ona bakalım. Işık şiddeti bakınız. Bir de zaman temel büyüklük. O zaman bunlar yüzde yüz skaler. Skalerlere S kısaca, vektörellere de V yazalım. Skaler, skaler. Şimdi kalan üç büyüklük türetilmiş büyüklük. Bunların bir kısmı skaler, bir kısmı vektörel olabilirdi. Hızla sürat birbiriyle karıştırılan kavramlar ama kuvvet ve hareket temasında bunların birbirinden farkını artık öğrendiniz. Dolayısıyla biliyorsunuz ki hız vektörel bir büyüklükken sürat skaler bir büyüklüktü. Hıza vektörel, sürate de skaler yazdım. Hızı hesaplarken birim zamandaki yer değiştirmeye bakarken, sürati hesaplarken birim zamandaki alınan yola bakıyorduk. İngilizce hız, velocity, sürat ise speed kelimesiyle karşılık buluyordu. Geldik ivmeye. İvme de zaten birim zamandaki hız değişimi olduğundan hız vektörelse değişimi de vektöreldir. İvme de buna bağlı olduğu için o da vektöreldir. Ona da V yazdık. Birimlerine gelirsek hız ve sürat aynı birimle tanımlanacak. Her ikisi de metre bölü saniye idi. Zaman saniye, ivme metre bölü saniye kare ve ışık şiddeti ise kandelaydı. Kısaca C D ile yazıyorduk.
Aşağıda verilen olaylarda etkili olan temel kuvvet çeşitlerini kutucuklara yazınız demiş. Kısaca baş harfleriyle yazacağım. Çekirdekteki nükleonların dağılmamasını sağlayan kuvvete, yani protonların ve nötronların bir arada kalmasını sağlayan kuvvete biz güçlü nükleer kuvvet diyorduk. Güçlü nükleer kuvvet. Gezegen ve yıldızların şekillerinin ve yörüngelerin oluşmasına etki gösteren kuvvete ise hatırlarsanız kütle çekim kuvveti diyorduk. Radyoaktif bozunum süreçlerinde etki gösteren kuvvet ise, yani çekirdeğin başka bir çekirdeğe dönüşmesini sağlayan kuvvete de zayıf nükleer kuvvet adını veriyorduk. Atomlar ve moleküller arasındaki kimyasal bağların oluşmasına etki gösteren kuvvet de elektromanyetik kuvvetti. Eşit kare bölmeli düzlemde bulunan K, L, M ve N vektörleri şekildeki gibidir. Soru iki kısımdan oluşuyor. İlk kısmında K artı L artı N bileşke vektörünü bulmamızı istemiş. İkinci kısımda da L artı M artı N bileşke vektörünü bulmamızı istemiş. Ucuca ekleme yöntemini kullanacağım. Bu yönteme göre ne yapıyorduk? Vektörlerin birinin bittiği yerden diğerini başlatarak ucuca ekleme işlemini yapıyorduk. İşlem bittikten sonra ilk vektörün başlangıç noktasından son vektörün bitiş noktasına doğru bir vektör çiziyorduk. Bu vektör bileşke vektörümüz oluyordu. Bu toplama işleminde yer değiştirme yapabilirsiniz. Yani K artı L artı N aynı zamanda L artı N artı K'ya ya da N artı K artı L'ye eşittir. Yine de sizin öyle başladığınızı düşünerek verilen sıralamaya göre soruyu çözeceğim. K buradan başlamış, burada bitmiş. K'nın bittiği yere L'yi taşıyorum. L'nin bittiği yere de N'yi taşıyorum. Ve böylelikle bileşke vektörüm ilk vektörün başlangıcından son vektörün bitiş noktasına doğru çizeceğim şu vektör olmuş oluyor. Bu vektör neymiş? K artı L artı N vektörü. İkincisine geldim. L'nin ucuna M'yi taşıyacağım. Taşıdım. M'nin bittiği yere de N'yi taşıyacağım. İlk vektörüm buradan başladı. Son vektörüm burada bitti. Buradan buraya çizeceğim şu vektör bileşke vektörü oldu. Neye eşitmiş o da? L artı M artı N vektörüne. Evet, bu sınav sorumuzda her birim kenarının uzunluğu bir birim olan eşit kare bölmeli düzlemde bulunan K vektörünün X ve Y eksenlerindeki bileşenlerini çizerek bulmamızı istemiş. Yöntemimiz neydi? Vektörün bittiği noktaya geliyorduk. Buradan Y eksenine paralel olacak şekilde X eksenine bir dikme indiriyorduk. Şuradan başladım. Y'ye paralel X'e doğru gittim. Dikmemi indirdim. Bıraktım. Tam X eksenini kestiği bu noktaya orijinden bir vektör çiziyordum. Şu vektörümüz ne olarak adlandırılıyordu? Bu vektör K'nın x eksenindeki bileşeni olarak adlandırılıyordu. Yine geldim vektörün o bitiş noktasından X'e paralel olacak şekilde Y'ye bir dikme indiriyordum. O da şu oldu. Y'yi tam kestiği bu noktaya yine başlayacağım. Orijinden gideceğim ve bırakacağım. Şimdi dolayısıyla buraya artık ne yazabilirim? K'nın y eksenindeki dik bileşeni. Buraya da K'nın x eksenindeki dik bileşeni. bir, iki, üç, dört birimmiş bu. bir, iki, üç birimmiş bu.
K'nın büyüklüğü ne kadardır dersek ne yapıyorduk? Dik kenarların karelerini topluyorduk. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, topladık yirmi beş. Bunu karekökten çıkarınca da K vektörünün büyüklüğünü beş birim olarak bulabiliyorduk. Bu yazılı sorumuza da aşağıda verilen olaylardaki hareket çeşitlerini kutucuklara yazmamızı istemişler. Birinci şekilde metronomun ibresinin hareketini görüyoruz. Ne yapıyor? İki nokta arasında bu metronom, şöyle çizeyim. Tık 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 gidip gelme hareketi yapıyor. Bu harekete titreşim diyoruz. Dönme dolabının hareketi ise ne yapıyor? Bir eksen etrafında dönüş hareketi yapıyor. Buna da dönme hareketi diyoruz. Tahtaya saplanan vidanın hareketi ise vida bakın mesela şu tarafa doğru dönüyor bir yandan, bir yandan da tahtanın içine doğru gidiyor. Bu doğrusal yol boyunca yaptığı harekete öteleme, şu bir eksen etrafındaki dönüş hareketine dönme hareketi diyeceğimiz için bu dönerek öteleme olarak adlandırılıyor. Yine kaymadan ilerleyen otomobilin tekerleklerin hareketine bakarsak tekerlek bir yandan bu tarafa doğru gidiyor, bir yandan da ne yapıyor? Dönüş hareketi yapıyor. O yüzden bu da dönerek öteleme hareketi olarak adlandırılıyor. Yatay düzlemde bulunan O merkezli elli metre yarıçaplı çember şeklindeki koşu pistinin A noktasından harekete geçen Kıvanç pistte iki dakikada üç bölü iki tur atıyormuş. Buna göre Kıvanç'ın ortalama hızının ve ortalama süratinin değerlerini bulmamızı istemişler. Ortalama hızı bulmak istiyorsam tabii ki burada hız büyüklüğünden bahsediyor. Hızın sembolü V'ydi hatırlarsanız vektör işareti koyuyordum. Büyüklüğünü bulmak istiyorsam da bunu birim zamandaki yer değiştirmeye bölüyordum. Ancak burada büyüklüğünü aradığım için yer değiştirmenin de büyüklüğünü kullanmalıyım. Zamana ihtiyacım var. iki dakika olarak süre verilmiş. Fakat birimi dikkat ederseniz metre bölü saniye cinsinden istiyor. Yani S I birim sistemindeki karşılığında bulmamızı istemiş. O zaman iki dakikayı ne yapmalıyım öncelikle? Saniye çevirmeliyim. bir dakika altmış saniye ise iki dakika delta t yapıyormuş. O zaman bunu buradan nasıl bulurum? iki katını alarak, yani delta t geçen süremiz yüz yirmi saniyeymiş. Tamam, payda kısmını bulduk yüz yirmi. Yer değiştirmeyi bulmam lazım. Ne kadar tur atıyor bakın üç bölü iki. Nereden başladı? A noktasından. Nereye geldi? Bakalım. Tam bir tur attığında tekrar A'da. Üzerine üç bölü ikiye tamamlamam için ne kadar daha gitmeliyim? Bakın üç bölü iki aslında iki artı bir bölü iki şeklinde yazılabilir. Bu da iki bölü iki artı bir bölü ikidir. Şu kısım zaten bir tur yapar. Üstüne yarım tur daha atacakmış. A'dan A'ya geldim, bir tur attım, bir yarım daha atınca B noktasına ulaşmış oldum. Şurası son konum. Burası da ilk konum. Biz yer değiştirme vektörünü şöyle çiziyorduk. İlk konumdan son konuma doğru bir vektör şeklinde. A'dan B'ye doğru şu vektörü çizdim.
Bu bizim yer değiştirme vektörümüz oldu. Bu vektörün büyüklüğü peki neye eşit? Bakalım hemen. Dikkat ederseniz bir R buradan, bir R de buradan iki R'ye eşit. R elli metre olduğu için iki çarpı elliden bu büyüklüğü de yüz metre bulmuş oldum. Bulduğum yüz metre değerini geldim. Burada yerine yazdım. Sıfırları sadeleştirdim. onu ve on ikiyi iki ile sadeleştirerek payı beş, paydayı altı buldum. Sonucumuz beş bölü altı metre bölü saniyeymiş. Ortalama sürat ise skaler bir büyüklüktü. Vektör işareti koymaksızın V ile gösterebiliyordum. Alınan yolu geçen zamana bölüyorduk. Yer değiştirmeyi kullanmıyorduk burada. Alınan yolu x olarak ifade edebiliriz. Geçen süreyi de t olarak ifade edelim. A'dan başlayıp A'dan bir kez geçip tekrar B'ye ikinci gelişimizde aldığımız tüm yol çemberin çevresinin dikkat ederseniz bir buçuk katı. Yani çevre iki pi r formülüyle hesaplanıyordu. Bir çevre uzunluğu aldık iki pi r kadar. X'i buluyorum şimdi. Üstüne bir de çemberin çevresinin yarısı kadar yol aldık. Yani pi r kadar. O zaman x dediğimiz ne oldu? üç pi r oldu. Şimdi pi soruda üç verilmemiş ama sonucu kaç metre bölü saniyedir diyor. Kaç pi metre bölü saniyedir demediği için pi demek ki üç almamız gerekiyor. O zaman x eşittir üç çarpı üç çarpı r yerine de elli yazdım. Sonuç ne oldu? dokuz çarpı elliden dört yüz elli metre çıktı. Geliyorum buraya, x gördüğüm yere dört yüz elli. Geçen sürede yüz yirmi yazıyorum. Önce bir sıfırla sadeleştirelim. Her ikisi bakınız üç ile sadeleşir. Pay on beş kalır. Payda dört kalır. on beşi de dörde bölersem üç virgül yetmiş beş metre bölü saniye çıkar sonucumuz. on beş bölü dört olarak da bıraksaydınız yanıt doğru olurdu tabii ki. Ordu'da yaşayan Kaan, Ankara'da kazandığı üniversiteye gitmek için şekildeki beş yüz kırk kilometre uzunluğundaki yolu otobüste dokuz saatte gidiyor. Kaan'ın hareketinin başladığı ve bittiği noktaların arasındaki yer değiştirme vektörünün büyüklüğü üç yüz altmış kilometredir. Buna göre ortalama hızı ve ortalama sürati kilometre bölü saat cinsinden bulmamızı istemişler. Dikkat edin, S I birim sistemindeki metre bölü saniye cinsinden istemiyor hızın ya da süratin büyüklüğünü. Günlük hayatta çok fazla kullandığımız kilometre bölü saat cinsinden istiyor. O yüzden zamanı saat, uzunluğu da kilometre cinsinden kullanmamız zaten bize sonucu verecektir. Soru kökünde metre bölü saniye deseydi verilen kilometre cinsinden uzunluğu binle çarparak metre cinsinden ne kadar yaptığını bulacaktık ve verilen saati de bir saat üç bin altı yüz saniye olduğu için saniyeye çevirmek zorunda kalacaktık. Neyse ki öyle sormamışlar. Ortalama hızı bulmak istiyorsam tabii ki yine burada büyüklüğünden bahsediyoruz. Ortalama hız V ile gösteriliyor. Büyüklüğünü bu şekilde yazıyorum. Birim zamandaki yer değiştirmeyle bulunuyordu. Yer değiştirme vektörümüz delta x'ti. Bunun da büyüklüğünü alacağım. Hemen gideceğim soruya. Ankara Ordu arası mesafeyi arıyorum. Ordu'dan Ankara'ya gittiği için yönlü vektörüm şu şekilde çiziliyor. Bu benim delta x yer değiştirme vektörüm oluyor.
Büyüklüğü ne kadar verilmiş bakın, üç yüz altmış kilometreymiş. üç yüz altmışı buraya yazıyorum. Geçen sürede dokuz saat olarak verilmişti. Sonucu böylelikle otuz altı dokuz dört defa, şurada da sıfır vardı. kırk kilometre bölü saat olarak buluyorum. Ortalama sürati de toplamda alınan yolu toplam geçen süreye bölerek bulabiliyordum. Sürati V ile gösterelim. Vektör işareti koymuyorum çünkü skaler bir büyüklük. Aldığım yol x kadar. Bunda da vektör işareti yok. Geçen sürede t dedim. Ve buraya geldim. K'nın otobüsünün takip ettiği şu yolun uzunluğu, yani alınan yol toplamda beş yüz kırk kilometre olarak verilmişti. Bunu da dokuz saate böldüm. elli dörtte dokuz altı defa olduğu için şurada da sıfır kaldı. altmış kilometre bölü saatte K'nın ortalama süratiymiş.